Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben oturdum, iki dakika bir dinleneyim. Ondan sonra giyinip ekmek almaya çıkacağım. Bugün günlerden pazar, evdeyim. Evdeyim ama oturdum mu bana sorun. Bayağı yaklaştırdım, böyle mi yapsam? Oturdu mu Yıldız deseniz hayır. Çorabı aldım şimdi yatak odasında. Ne yaptım bugün? Temizlik yaptım. Süpürdüm, sildim. Şimdi çamaşırlarım var çıkacak. Ama birazdan da gideyim bir ekmek alayım. Geleyim bir dışarısını turlayayım. Bir sahil turu yaparız belki sizinle. Bir iskele yaparız. Çünkü saat yediye gelmiş. Daha hava aydınlık. Günler uzadı. Ay elimde çorapla. Neyse arkadaşlar. Şimdi makinam durmuş. Çamaşırlarım durmuş. Şurasını bir şöyle bir, bir sildireyim. Şimdi oraya oturunca gördüm. Buralarda bir şeyler kalmış aslında. Küçük küçük de olsa. Neyse, bulaşıklarımı elimde yıkadım. Aslında ben yemek yedim, bayağı bir karnım acıkmıştı. Biraz patatesim vardı küçük tencerede kıymalı. Onu ısıttım, yedim. Bu gece yemeğim var. Şahin gelmeden aslında çıkayım geleyim. Ne yaptım ben? Çorbam var. Sebze salatam var. Karışık. Şöyle ciğer vardı biraz. Onu çıkardım. Onu da gelince yaparım Şahin'e. Şöyle bir güzel sildim, süpürdüm mutfağımı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tertemiz oldu yerlerimi, bir güzel parlattım. Her yerini sildim yani arkadaşlar. Salonumu dip köşe yaptım. Koltukların altına kadar. Bunu da yakayım mı? Heh. Salonumu da temizledim. Böyle orada beşik içinde battaniye var. Onunla zaten televizyon seyredirken örtünüyorum. Bir yastık var şimdi takılacak. Onları da yıkamıştım. Bayağı bir çarşaf falan yıkadım. Yani böyle arkadaşlar, pazar günde durmak yok. Banyomu, lavabolarını falan temizledim arkadaşlar. Yerine gelince belim ağrıdı, karnım acıktı. Burada da fazlalık askılar var. O çekmece kırılmıştı zaten. Şu yatağın örtüsünü yıkadım. O da burada. Makine örtüsünü falan yıkadım. Yani burada dikiş makinesi var annemin, rahmetli annemin. Zetina. Bak buraları hep gitmiş. Onu da ben almıştım. Herkes o zaman bir şey almıştı. Ben de şöyle makineyi aldım. Tabii içinde şu an makine şeyi. Şöyle göstereyim mi?
Arkadaşlar. Bir ara bayağı bir diktim de. Anam tozlanmış. Böyle zetina. E, iğnesi kırık. Ayağı kırık. Ee, şey şöyle iğne böyle şu iki ayak var ya makinede. Şimdi bir tanesi kırıldı. Öyle şey yapayım size. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben ne yapayım? Çok da yorgunum. Çamaşırlar serilecek. İşleri yarım bıraktım aslında da. Olsun. Ne yapayım? Banyoyu yarım bıraktım. Lavabolarını falan temizledim. Yani ondan sonra belim ağrıdı. Başım döndü. Kaç kaçar mısın? Hemen yemek ısıttım. Yemeğimi yedim. Biraz dinlendim. Şimdi giyin şey yaptım, altıma eşortmanımı falan geçirdim. Şimdi çıkayım, ekmek alayım, geleyim. Şahin'i al desem ne zaman gelir bilmem. Aslında hiç çıkmaya da pardon canım istemiyor. Yorgunum çünkü. Dinlenmek yok yani arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ben birkaç gün oldu yine vlog çekmiyorum arkadaşlar. İzlenmem yok diye mi bilmiyorum. Dişimden dolayı mı izlenmiyor? <laughs> Neyse onlar bahane. Şimdi ben yavaş yavaş hazırlanayım. Çıkalım. Evet, şimdi iskeleye doğru gidiyoruz. Buraya da bir şeyler yapmışlar ama. Ne yapmışlar? <laughs> Şöyle iskeleye doğru. Şapkamı da giydim. Bir iskele yapalım akşam akşam. Da akşam ezanı da okunmadı sanki. Buraları yazın cıvıl cıvıl. Şimdi kışın kimse yok. Benim gibi yaşlılar <laughs> geziyor işte iskelede arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Ara ara çekiyorum yazın ama. Şimdi kışın da çekeyim dedim size. Böyle. Hemen bir hava alayım. Şahin'i arayayım. Şahin'i. Limana geldilerse gideyim onun yanına. Gel al derse gider onu alırım. Yani böyle akşam oluyor yani arkadaşlar.
Biraz sallıyorum zaten, normalde de titriyorum. Ne buralara yıldız yapmışlar. Böyle arkadaşlar iskelemiz. Hey, yazın burada balıkçılar cıvıl cıvıl. Balık tutanlar. Şu an kimseler yok. Sizi şöyle bırakayım. Ben şimdi ciğerler çözülmüş. Ben bir iskele yaptım arkadaşlar. Dondum, soğuk. Güneş de olsa daha hava soğuk. Çok üşüdüm. Şahin'i aradım. Dedim limandaysa yanına giderim. Ve gelir, alıp gelirim yani, beraber geliriz eve. Nasılsa şarjıyla geziyor. Şahin de dedi anne dedi biz daha gelmeyiz dedi, limandamışlar ama mazot alacaklarmış. Geç gelirim dedi, neyse. Ben de ne yapacağım şimdi? Bu ciğerleri şöyle doğrayayım. Onları önce ben bir kaynatıyorum tavuk ciğerlerini arkadaşlar. Onları kaynatayım. Gelirse erken yemek yerse onları kavururum. Sıcak sıcak yesin. Şimdi şöyle bir kaynatayım onları. Yani böyle arkadaşlar bir iskele yaptım. Alacağım bir şey alacaktım zaten, bir ekmek alacaktım. Onu da aldım, geldim. Kıza uğradım biraz. Torunla oynadım. Şöyle bir yirmi dakika falan evime. Çünkü çok yorulmuşum. Gezmek bile istemedi canım. Ay. Hemen şöyle küçük tencereye. Şunlar bir taşım kaynasın. Süzerim. Şöyle yağlarını alayım. Kokuyor. Tavuk ciğeri ya. Artık isterse yaparım hemen. Bir kaynasınlar, hazır olsun. Böyle arkadaşlar.
Bugünlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olur musunuz? İzler misiniz? Bu da tamamdır.